Selam değerli dostlar. Ali İmran Suresi 7. ayete göre Kur'an-ı Kerim'i okuyan insanlar veyahut da herhangi bir kitap okuyan insanlar ya iyi niyetle anlama niyetiyle okurlar ya da çarpıtma niyetiyle okurlar. Eğer çarpıtma niyetinde okuyorlarsa ona fi kulubihim zeygun ifadesini kullanıyoruz. Eğer anlama niyetiyle okuyorsa onlara da errasikune fil ilim ifadesini kullanıyoruz. Ali İmran Suresi 7. ayette muhkem, müteşabih, tevil, fi kulubihim zeygun, errasikune fil ilim kavramları geçiyor. Bunları doğru anlarsak ayeti doğru okuyabiliriz. Muhkem demek mesajı net olarak, hükmü net olarak ortaya koyan ayet demek. Aslında Kur'an-ı Kerim bütün ayetleri bu manada muhkemdir. Ancak bağlamından bazı ayetleri çıkardığınız zaman, önünü arkasını kestiğiniz zaman o ayeti kafanızdakiyle müteşabih bir şekilde, yani emelinizle benzeşik bir şekilde yorma imkanınız olabilir. Dolayısıyla muhkem dediğimiz zaman aslında bu ayette muhkemden kasıt bağlamından soyutlansa dahi mesajı net olan ayetlerdir. Diğeri müteşabihtir. Müteşabihden kasıt ise kötü niyetli olanları, yani fi kulubihim zeygun olanların ayeti bağlamından soyutladığı zaman önünü arkasını kendi isteğine göre doldurarak arzusuna göre ayeti yorabilmesini ifade ediyor. Tevil kavramı ise bir şeyin gerçeğini ortaya koymak anlamına gelir. Sözün sahibi kimse meramını anlatmayı ancak o bilir. Ben şimdi kendimi ifade etme açısından başkasının benim sözümü açıklama yetkisi yoktur. Benim sözümü açıklama yetkisi bana aittir. Tıpkı bunun gibi Kur'an Allah'ın kelamı olduğu için tevili ancak o bilir. Yani Kur'an-ı Kerim'in mesajının gerçek kastını ortaya koymayı ancak Allah bilir. Dikkat edin, ve ma ya'lemu manahu illallah geçmiyor ayette. Mana kelimesi de Arapçadır. Ve ma ya'lemu tevilehu illallah geçiyor. Yani bunun anlamı şu ki öyle çarpıtmaya kalkışarak tevili siz yapamazsınız. Sözün sahibi Allah'tır. Ondan başka hiç kimse onun tevilini bilemez. Yani onun gerçeğini ortaya koymayı ancak Allah bilir. Allah nerede mesajının gerçeğini ortaya koymuş? Bağlamında, sözün bağlamında. Yani Kur'an-ı Kerim'i tek tek alıp ayetleri bağlamından kopuk olarak yorumlama hakkımız yoktur. Fi kulubihim zeygun olarak değil, er-rasikune fil ilim olarak Kur'an'ı okumamız gerekecektir. Burada bir şey daha söyleyeyim. Er-rasikune fil ilim ifadesi bazılarınca, hatta yerleşik anlayışa göre ilimde derinleşmiş bilgileri olarak tanımlanıyor. Halbuki rasihune fil ilim olmayan bir kimse kesinlikle amenna diyemez. Çünkü ayet diyor ki er-rasihune fil ilm ve rasihune fil ilmi yekulune amennâ bihi kullun min indi rabbina. Yani bir kişinin amenna diyebilmesi için bir defa rasih olması lazım. Çünkü rasihune fil ilim Kur'an-ı Kerim'i anlamada niyetle ilgili bir şey, bakış açısıyla ilgili bir şey. Fî kulubihim zeygun da aynı şekilde niyetle bakış açısıyla ilgili bir şey. Fî kulubihim zeygun çarpıtma amaçlı olarak ayetlere odaklanan kişinin kafasındakine benzeşik ayet araması. Rasihune fil ilim ise sözü sahibinden dinleme amaçlı bir bakış açısına sahip olanların anlayışıdır. Bu bağlamda ayeti anlamaya çalışırsak, Kur'an-ı Kerim diyor ki, Kur'an'ı gönderen Allah'tır, Kur'an'da konuşan Allah'tır. Dolayısıyla onun gerçek kastını ortaya koymayı, yani meramını açıklamayı ancak Allah bilir. Size düşen görev Allah'ın açıklamalarını, kastını Allah'ın ayetlerinin bağlamında okumanızdır. Şimdi ayeti Arapça metni üzerinden bir okumaya çalışırsak, Estağfirullah, huvellezî enzele aleykel kitab, mesajı sana indiren odur. Mesajı Allah indirmiştir. Sözün sahibi odur. Minhu ayatun muhkematun, muhkem ayetler ondandır. Onda muhkem ayetler vardır. Yani net olarak hükmü ifade eden ayetler vardır. Bağlamından soyutlasanız da soyutlamasanız da. Mesela Allah'tan başka ilah yoktur ayeti. İster bağlamında okuyun, ister bağlamından soyutlayarak okuyun, fark etmez. Nettir. Veyahut da Allah'tan başka şefaatçiniz yoktur ayeti. İster bağlamında okuyun, ister bağlamından soyutlayarak okuyun, fark etmez. Kötü niyetli bir kişinin istediği gibi görebileceği cümleler değildir. Bunlar muhkemdir. Hunne ummul kitap, işte bunlar mesajın esasıdır. Allah'ın mesajı muhkem ayetlere aykırı bir şekilde yorulamaz. Çünkü Allah'ın kitabında çelişki olmaz. Ve uharı müteşabihat. Bunun dışında diğer bazıları ise kişinin kafasındakine göre benzeşiklik ilintisi kurarak yormaya çalışabileceği nitelikteki ayetlerdir. Bağlamından onları soyutlarsa kafasındakine göre ne yapabilir? Yorumlayabilir. فَاَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, kalplerinde eğrilik olanlar, yani anlama derdiyle değil de kafasındakine göre kitabı delil sunma derdinde olanlar فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ, o kitaptaki ayetlerin, yani bu mesajın ayetlerin müteşabih olanlarını, yani kafasındakine, emeline, arzusuna benzeşik olan cümlelerin ardına düşer ki o cümleleri kullanarak kitaba göre kendini ispatlamaya çalışsın.
Bunu niye yapar? İptigail fitneti, karışıklık için, fitne için. Çünkü onun derdi anlamak değildir. Onun derdi arzusuna göre kitabı konuşturmaktır. Ve ibtigae tevili ve onun tevilini aramak, tevilini kendisi yapmak. Yani kitabın kastını ortaya koymak onun yetkisindeymiş gibi hadsiz bir yaklaşım. Oysa sözün sahibi Allah'tır. Onun kastını açıklamak, meramını açıklamak ancak Allah'ın yetkisindedir. Ve ma ya'lemu tevilehu illallah. Yani onun tevilini ancak Allah bilir. Dikkatinizi çekerim. Ve ma ya'lemu manahu illallah değil. Onun manasını ancak Allah bilir değil. Biz anlamaya çalışarak onun manasını anlarız. Ve ma ya'lemu tevilehu illallah. Tevil, tevil babından mastardır. Anlamı bir şeyin gerçeğini net ortaya koymak demek. Allah mesajının kastını net olarak kitabında, sözün bağlamında ortaya koymuştur. Dolayısıyla sözün sahibi Allah olduğu için onun tevilini ancak Allah bilir. Yani onun gerçek kastını ortaya koymayı ancak Allah bilir. Bize düşen görev Allah'ın kastını anlamaya çalışmak. Ve rasihune fil ilim, yani çarpıtma niyetiyle değil de anlama niyetiyle ilimde tutarlı yaklaşımla okuyanlar yegulune amennâ bihi, biz ona inandık derler. Küllün min indi Rabbina, hepsi Rabbimizin katındadır. Buraya da vurgu yapmam lazım değerli arkadaşlarım. Bir kişinin kitaba iman edebilmesi için bir defa rasihune fil ilim olması lazım. Yani anlama derdiyle yaklaşması lazım. Yoksa ve rasihune fil ilim, ilimde derinleşen birileridir. Dolayısıyla kitabı onlar anlar. Müteşabih, yani anlaşılamayan ayetler var. Dolayısıyla onlar anlayacak veyahut da sadece Allah bilir. Fi kulubihim zeygün olanlar çarpıtır. Rasikune fil ilim olanlar da ilimde derinleşenlerdir. Onlar anlar. Öyle bir şey değil. Kur'an-ı Kerim'i anlama derdiyle bağlamında okuyanlar, ilimde tutarlı yaklaşanlar ve rasikune fil ilim, bunlar yegulune derler ki amenna, inandık. Küllüm min indi Rabbina, hepsi Rabbimizin katındadır. Ve ma yezekkeru illa ulul elbab. Ancak bakış açısı makul olanlar, yani doğru bir bakış açısıyla düşünenler Kur'an'ı anlayabilir. Çarpıtma amacıyla düşünenler Kur'an'ı anlayamaz. Burada bir şey daha vurgulamak istiyorum değerli arkadaşlar. Burada Allah ve ma ya'lemu te'vilehu illallah derken oradaki hu, te'vilehu'daki hu müteşabihe gitmez. El kitaba gider. Yani müteşabihin anlamını sadece Allah bilir anlamında bir cümle değil bu. Bu cümle şunu söylüyor. Sözün sahibi ancak Allah olduğu için onun tevilini ancak Allah bilir. Yani onun gerçek kastını ortaya koymayı ancak Allah bilir. Evet değerli dostlar, Burada sözü bağlamamız gerekirse Kur'an-ı Kerim'de eğer söz Allah'ın kelamıysa çelişki olamayacağına göre ve sözün sahibi sözü açıklayacağına göre net olan ayetlere aykırı olarak hiçbir sözü bağlamından kopararak yorma hakkına biz sahip değiliz. Kötü bir emel doğrultusunda Kur'an'a yaklaşanların Kur'an'dan nasip olmaz. İlimde tutarlı yaklaşan, derdi anlamak olanlar Allah'ın tevilini arar. Yani bağlamda Allah'ın ortaya koyduğu hakikati anlamaya çalışır ve onlar inandık derler. Bu videoma burada son vermek istiyorum. Teşekkür ediyorum.